Yeniden merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fiilde çatı konumuz ikiye ayrılıyor dedik. Özne yüklem ilişkisine göre, bir de nesne yüklem ilişkisine göre. İkincisi nesne yüklem ilişkisine göre. Tekrar ediyorum. Nesneyi biz nasıl buluyorduk? Geçen son dersten düşünürsek. Neyi, kimi ve ne sorularını sorarak biz nesneyi rahatlıkla bulabiliyorduk. Nesne yüklem ilişkisine göre fiillerde de yine çatıda dörde ayrılıyor arkadaşlar. İlki geçişli fiilimiz. Geçişli ne demek? Neyi, kimi sorularına cevap verebiliyorsa yüklemim benim ne olacak? Geçişli fiil olacak. Yani nesne alabiliyorsa bu fiilim benim geçişli fiilimdir. İlla arkadaşlar yüklemde cümlede olması gerekmiyor nesnenin. Sadece benim fiilim eğer onu sözcüğünü alabiliyorsa, yani anlamlı bir bütün oluşturuyorsa onu sözcüğünü alarak o benim geçişli fiilim olacak. Şuralardan örneklere bakalım hemen. Mesela hakem kaleciyi maçtan attı. Attı derken yüklem. Kim attı? Hakem attı. Öznemi buldum. İlk özne. Öznesi varsa bu yüklem için biz bakın özne alabiliyorsa etken demiştik. Peki nesne alabiliyor mu? Bakalım. Kaleciyi maçtan attı. Kimi attı? Bakın kimi sorusuna kaleciyi cevap verdi. Nesnem var. O zaman bu yüklem için, bu fiil için ben ne diyeceğim? Nesnesine göre geçişli bir fiildir diyebileceğiz. Öznesine göre etken, nesnesine göre geçişli bir fiil. Diğer bir örnek, dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya. Getirin yüklemim. Kim? Siz getirin. Bakın gizli öznem var. Öznesi varsa bu yüklem için ne diyorum? Etken fiildir diyorum. Peki nesnesi var mı bakalım. Neyi ya da kimi getirin? Neyi getirin? Dünyanın bütün çiçeklerini getirin. Nesne var. Nesne alabiliyorsa bu yüklem için ben geçişli bir fiildir diyebileceğim. Diğer bir örnek. Dikkatli bakmayınca fark edemezsiniz. Evet, fark edemezsiniz. Manidar bir cümle arkadaşlar. Dikkatli bakınca aslında bu cümlenin nesnesinin olmadığını, <clears throat> gözde görülür bir nesne olmadığını Görüyorsunuz bu yüklem. Siz fark edemezsiniz. Öznem değil mi? Gizli öznem var burada. Öznesine göre bu yüklemim benim ne olacak? Etken bir yüklem. Peki nesne alabilir mi? Bakalım. Neyi fark edemezsiniz? Mesela onu fark edemezsiniz diyebiliyor muyum? Yani onu sözcüğümü alabiliyor mu benim fiilim? Ona bakacağım. Alabildi. Anlamlı bir bütün oldu. O zaman geçişlidir. Bakın nesne gözle görülür olsun, nesne cümlemde olsun olmasın. Bu fiil için ben onu alabiliyorsa başına geçişli bir fiildir diyebileceğim. Yanlış sokağa girince kaybettik. Mesela kaybettik yüklemim. Kim? Biz. Burada bir gizli öznem var. Öznem olursa, öznem varsa bu yüklem için ben etkendir diyeceğim. Peki nesnesi var mı? Gözle görülür bir nesnemiz yok. Ama kaybettik sözcüğünün başına bir onu getirebiliyor muyum? Bakın onu getirebildim. Onu getirebiliyorsam benim bu yüklemim geçişli yüklemdir diyeceğiz. Diğer bir örnekte okuyor yüklem. Kim? Ufuk. Gözle görülür bir öznem var. Öznem var ise etken. Peki ne okuyor? Bakın ne sorusunu ne bulduruyordu bize? Nesneyi bulduruyordu. Nesnem varsa o zaman bu yüklem için, bu fiil için geçişli çatılı bir fiildedir, bir yapıdadır diyebiliriz rahatlıkla. Nesne yüklem ilişkisine göre ikinci fiilimiz bizim geçişsiz fiiller olacak. Geçişli nesne alıyorsa tam tersi olacak. Geçişsiz de nesne almayan fiillerdir. Yani başına onu getirdiğimiz zaman bize anlamlı bir bütün oluşturmuyorsa nesne yüklem ilişkisine göre biz bu fiil için ne diyeceğiz arkadaşlar? Geçişsizdir diyeceğiz. Koşuyorlar da yüklem. Kim? Atletler, öznem. Öznem var ise etken demiştik. Peki neyi koşuyorlar? Onu koşuyorlar diyemiyoruz değil mi? Başına onu alamıyor. Anlamsız oluyor. Anlamsız oluyorsa o zaman fiil için, bu fiil için ben geçişsizdir diyeceğim. Güneş ufuktan şimdi doğar. Evet, doğar yüklem. Kim doğar? Güneş doğar. Öznem ya da ne doğar? Özne. Evet, güneş cevabı verdi. O zaman özneye cevap veriyorsa bu yüklemim ya da bu fiilim benim etkendir. Peki neyi doğar? Onu doğar diyebiliyor muyuz? Bakın başına onu almıyorsa o zaman bu fiilim için ben ne diyeceğim? Çatısına göre geçişsiz bir fiildir diyeceğim. Bahçelerde güller açardı. Açardı yüklemim. Ne açardı? Güller açardı. Özlem. Özlem var. Özlem var ise etken. Peki neyi, kimi açardı diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Bakın onu açardı diyemiyorum bu cümle için. Diyemediğim için arkadaşlar bu da benim geçişsiz bir fiilim olacak.
Nesne alıyorsa geçişli, almıyorsa geçişsiz. Köşedeki masaya oturdu. Bu örneğimize de bakalım. Yüklem. Kim oturdu? İşte o oturdu diyoruz. Gizli öznem var şurada. Gizli öznem var. Öznem var ise etken olacak. Peki neyi oturdu, kimi oturdu diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. O zaman onu almıyorsa başına bu yüklem için, bu fiil için ben geçişsiz bir fiildir diyebilirim. Evet. Nesne yüklem ilişkisine göre üçüncü başlığımız arkadaşlar oldurgan fiiller. Oldurgan fiil. Oldurgan fiille ettirgen fiil biraz karıştırılıyor. O da çatı eklerinden dolayı karıştırılır arkadaşlar. Oldurgan fiilde amacımız şu. Elimde bir tane geçişsiz fiil olacak. Ben bu ekleri getirerek o fiili geçişli hale getireceğim. Bunu unutmuyoruz. Fiilim geçişsiz olacak. Yani nesne alamayan, yani onu sözcüğünü alamayan bir sözcüğüm olacak. Mesela örneklerden daha iyi anlaşılacak. Diyorum ki gök gürültüsüyle arabaya koşulu atlar ürktü. Ürktü yüklem. Neyi ürktü, kimi ürktü diyemiyorum. Fiilim geçişsiz. Kuralıma göre neydi arkadaşlar? Elimde bir geçişsiz fiil olacak. Ben bunu tr, tır ekleriyle geçişli hale getireceğim. Gök gürültüsü arabaya koşulu atları ürküttü. Şimdi soruyorum. Neyi ürküttü? Neyi ürküttü? Atları ürküttü. Geçişsizken geçişli yaptım fiilimi. Ne oldu arkadaşlar? Oldurgan. Unutmuyoruz. Geçişliyken geçişsizken geçişli yapıyorsa oldurgan. Bir tane daha örnek. Onun hareketlerine hepimiz güldük. Bak, onu güldük diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. O zaman fiilim geçişsiz. Doğru. Ben bunu tr ekleriyle bu güldük sözcüğü, gülmek fiilini tr ekleriyle geçişli hale getireceğim. Onun hareketleri hepimizi güldürdü. Bakın güldürdü. Neyi güldürdü diyebiliyorum. Onu güldürdü mesela diyebilirim. Başına onu aldım. Bunu yapan, sağlayan şu ek arkadaşlar. Fiilim geçişsizken geçişli hale geldi. O zaman oldurgan bir çatı oldu diyebiliriz rahatlıkla. Bir örnek daha yapalım. Adamın işleri erkenden bitti. Onu bitti, neyi bitti, kimi bitti diyemiyoruz. Onu bitti diyemiyoruz. O zaman fiilim geçişsiz. Ama ben tr, tır çatı ekleriyle onu ne yapacağım? Geçişli hale getireceğim. Adam işlerini erkenden bitirdi. Neyi bitirdi? Bakın işlerini bitirdi. Zaten nesnem de gözle görülür bir şekilde cümlemde var. O zaman onu alabiliyorsa da başına ne oldu? Geçişli oldu. Ne dedik biz oldurgan çatı için? Geçişsiz bir fiili geçişli hale getiriyorsa o fiil için ben oldurgan çatılıdır diyebilirim.
Son başlığımız arkadaşlar ettirgen fiil nesne yüklem ilişkisine göre fiillerim. Fiillerimden dördüncüsü ettirgen. Şimdi karıştırılan kısmı şu. Bazen öğrenciler şöyle sorabiliyor. Hocam oldurgan geçişsizi geçişli yapıyorsa ettirgen de geçişliyi geçişsiz yapıyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu değil. Bunları ayırt etmek aslında daha kolay. Ettirgen, bakın ettirmek, başkasına yaptırmak anlamı katacak bu fiilimiz bize. Aynı eklerle yapıldığı için belki kafanız karışabilir ama buraya dikkat. İşi başkasına yaptırma anlamı vardır. Ettirgen fiilinde başkasına yaptıracağız. Kendimiz yapmayacağız işi, başkasına yaptıracağız. Örneklerden bakalım. Avukat belgeleri imzaladı. Örneğe geçmeden önce şöyle söyleyelim. Ettirgen fiil geçişli bir fiilin derecesini artırır. Geçişlilik derecesini artıracak. Bakın burada olduğu gibi. İmzaladı benim yüklemim. Nasıl bir yüklem? Geçişli mi bakalım. Onu imzaladı. Yani belgeleri imzaladı. Nesnem var. O zaman bu geçişli bir fiil. Geçişli belgeleri imzalattı. Bakın avukat işi kendisi yapmıyor. Başkasına yaptırıyor. Başkasına yaptırdı. Hala geçişli. Geçişli geçişli eşittir ettirgen. Evet, sayısal öğrencilerimiz için. Geçişli artı geçişli eşittir ettirgen bir yapıda oluyor. Belediye sokakları temizledi derken bakın neyi temizledi? Sokakları temizledi. Nesnem var. O zaman bu fiil için ben geçişlidir diyeceğim. Geçişli bir fiil. Belediye bu işi eğer başkasına yaptırıyorsa, sokakları başkasına temizlettiriyorsa bakın ettirgen fiil olacak. Geçişli mi hala? Hala geçişli. Geçişli artı geçişli eşittir ettirgen. Tamam mı? Konuyu anlattı derken işi kendisi yapıyor. Yüklemde belirtilen işi kişi yapıyor. Bu benim yüklemim. Neyi anlattı? Bakın konuyu nesnem. Hala geçişli bakın. Konuyu anlattırdı. Bu sefer işi başkasına yaptırdı. Neyi anlattırdı? Konuyu. Nesnem hala var. Hala yerinde duruyor. Geçişliyken yine geçişli oldu. Yine ettirgen çatıda bir fiilim oldu. Bebek sütü içti derken, evet içti benim yüklemim. Neyi içti? Sütü içti. Nesnem var. Nesnem varsa bakın bu neydi fiilim benim? Geçişli fiildi. Bebeğe süt içirdi derken bakın nasıl anlayacağım ettirgen olduğunu. İşi başkasına yaptırdı. Aynı zamanda şurada bir ekim var. Eki de unutmayacağız. Hala geçişli, onu içirdi diyebiliyorum. Geçişliyken yine geçişli oldu. Geçişlilik derecesi arttı. Ettirgen yapılı bir fiildir diyebileceğiz bu çatımız için, bu fiilimiz için. Evet.
Bir tane sorumuz var. Ağlar mısın, güler misin? Artık tarafını sen seçeceksin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem özneye geri dönmektedir? Bakın, özneye geri dönmektedir. Adam size şöyle sormuyor. Hangisinde dönüşlü eylem vardır diye sormuyor. Ama özneye geri dönüyorsa arkadaşlar bu iş ne olur? Yani bu fiilim benim ne olur? Dönüşlü fiil. ÖSYM arkadaşlar biliyorsunuz direkt olarak sormuyor, dolandırarak soruyor. İşi bu ÖSYM'nin, hemen bulamayacaksınız tabii ki cevabı. Uğraştırması gerekiyor. Mesela anahtarı bulabilmek için akşama kadar arandı derken bakın arandı. Şöyle çatı ekimizi görelim. Aramak, aranmak. Anahtarı bulabilmek için arandı diyoruz. Bu işi yapan kim? Adamın kendisi değil mi? Bu işten etkileniyor mu peki? Evet, etkileniyor. İşten etkileniyor ve işi kendisi yapıyorsa ne oluyordu? Dönüşlü bir fiil oluyordu. Diğer örneklerimize, diğer cevaplarımıza da bir bakalım. Bu arada cevabımız çıkmış oldu. Arkadaşım bugün telefonla sürekli arandı. İşi kimin yaptığı belli değil. İşi kimin yaptığı belli değilse bu fiilin benim ne oluyordu? Hatırlayalım. Öznesine göre edilgen çatılı bir fiil oluyordu. Hasta için yakınları tarafından kan arandı arkadaşlar. Evet. Aynı şekilde yani şu yakınları tarafından sözcüğü kafanızı karıştırmasın. Orada örtülü özne olarak geçebiliyor. Hala edilgendir arkadaşlar. Son baskısı da tükenen kitap çok arandı derken kimin tarafından aranmış belli mi? Belli değil. İşin kimin tarafından yapıldığı belli değilse o sözcüğümüz bizim yine ne oluyordu? O çatımız öznesine göre edilgen yapılı bir çatı oluyordu. Evet. Konumuz burada bitti gençler. Uzun bir konu değildi. Zor bir konu da değil. Lütfen konu tekrarı yapmayı unutmayın. Sorularınızı mutlaka gönderin. Dikkat ediyorum, çok fazla soru gönderen yok. Sormak istediğiniz, anlaşılmayan bir yer varsa kısacık bekleyebilirim. Bakıyoruz. Ebru Hocam merhaba. Evet Muhammed, sana da kalp şöyle gösterelim. Galiba soru soranınız yok. Peki. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik o zaman. Kendinize dikkat edin gençler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, etkin kalın, bizde kalın.